Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Ali Alperen ee, ve sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet. Ama kaybettiğimden öyle.
Tamam. Bak benden de artık ses geliyor.
Neyse. Yok.
Arkadaşlar bir dahakine hangi etkinliği oynayalım? Bize söyleyin. Biz şimdilik çift hesaplaşma oynayacağız.
Evet.
Hesaplaşma çift oynayak ya da üçlü.
Ben
Ne dersin?
çift.
Tamam. İstediğin bir karakteri seç. Bence Mortis al.
Tamam, Mortis. Arkadaşlar Mortis'imi görün.
Savaşçı.
Şeytan Mortis.
Uy, hadi. Hazır. Tamam. Gözlüğün nerede?
Boring. Ne bileyim ben. Allah bilir.
Gözlüğünü taksana. Arkadaşlar bu arada biz iki yüz kere tekrar oynaya basmaca challenge yapıyorduk en son.
Evet. Baybars'ın görevi o ama benim görevim böyle, benim böyle bir görevim yok. Sadece Baybars'ım var. Let's go, let's go. Let's go. Hayır.
Huu, herkesi öldürdüm.
Oha. İnanılmaz bir şok. Şok, şok, şok. Hadi, hayır, hayır ben yakalayacağım. Hayır, ben öldüreceğim onu. Hayır, hayır. Ya.
Ya nasıl ölebiliyorum?
Kaç, kaç, kaç.
Kaçma. Niye kaçıyorsun? Geri git onun yanına. Onun yanına git.
Hayır.
Doğuyorum şimdi.
Demek ya.
İki, bir.
Ay.
Doğdum.
Tamam çabuk. Hayır, hayır, öleceğim, öl, öleceğim çabuk. Yes.
Yes, öldürdüm.
Hadi beş, dört, üç, iki, bir. Hadi. Onu da ben öldürseydim.
Yes. Altı kilim var. Arkadaşlar bu arada Edgar az önce dükkanda indirime girmişti. Tam burada altmış dört elmasa satılıyordu. Benim normalde şu an doksan beş elmasım vardı ama ben onu Edgar'a harcadım. Aa, Lou'yu da indirime alabiliyormuşuz.
Ben de
Ama Lou için daha çok para biriktirmem lazım.
ben de ben de kutu açtım yetmiş dört.
yetmiş dört paramı harcadığım için yirmi altı tane param al, ay altınım kaldı. Ay elmasım kaldı. Bunun hepsi o kutunun yüzünden. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hazır versen iyi olur mu?
Atakan Atakan diye arkadaş var. Dedi ki yok efendim D J Poco'yu çıkardım diyor değil mi?
Çıkarmış da olabilir aslında.
Evet.
Ama ben Maggie ve Crow açtığını hiç düşünmüyorum.
Ben de.
Ama açmış da olabilir hiç.
Ay kendi Kenji.
Kenji gel lan buraya.
Harbiden Mortis bunları anan Mortis ananı aldırmayayım. Mortis ananı aldırmayayım. Mortis ananı aldırmayayım.
Sen küfür mü ediyorsun? Ağzından bir daha bana bak okulda e, bana bakıyor mu anneciğim?
Of ya.
Yeter. Uy esaslı. Bende fazla altın var ki.
Videoyu atmayacağım.
Hayır. Ben niye Nita'dan kaçıyorum? O ender karakter. Unuttum. Ama yanında Crow var. Ne?
Hadi Shelly'yi öldürelim. Kokonat, kokonat, ah, ah, kokonat. Lahmacun, lahmacun. Hayır. Allah. Kokonat, kokonat, ah, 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 kokonat. Hayır, kokonat. Yes, hesaplaşma. Geldi hesap. Hesap. Hesaplaşalım. Ya, ben hiç kimseyi öldüremedim. Ben bir kez öldüm. Hiç kimseyi. Oo.
Hayır.
Edgar ve Edgar. İki, iki tane.
Mm-mm, oynanmıyor bak. Bak.
Hmm. O zaman. O zaman. Tamam.
Burada Barley ile oynayan gerçekten.
Ne ararsan?
Aa, karakterler burada. Ama hepsini öldürdüm.
Sana tebrikler verdim.
Arkadaşlar çok güzeldi. Videoyu burada bitirelim diyoruz. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.